Merhaba değerli Gemlikliler, neredeyiz? Bugün 1. Gemlik Motofest alanındayız. Hasan Ağa kampında, eski tabiriyle Kadınlar Plajı'nda, Gemlik'te bir ilk yaşanmakta. Hemen değerli kameraman arkadaşım çeksin ve gördüğünüz gibi Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinden Gemlik'e motosiklet tutkunları gelmiş bulunmakta. Çeşitli festivaller, çeşitli söyleşiler ve aynı zamanda akşamları birebir müzik, canlı performansla siz değerli katılımcılarla ve izleyenlerle beraber oluyorlar.
3. Bandırma ekibi sağlam çıktı. Tamam. Bandırma ekibi. Değerli katılımcılar, az önceki mücadelenin tekrar edilmesi için Biga ekibi ve İnegöl ekibini tekrar sahaya davet ediyoruz.
Ha?
Biga sağ tarafa Biga ekibi, sol tarafa İnegöl ekibi.
Çok tehlikeli, taş baş sıçrar. Arkada durmamak lazım aynı.
Kazanıp kaybetme ortaya çıkıyor. Biga ekibi geliyor. Sürüyor ve İnegöl ekibi kazandı. Strong Gönen ekibini sol tarafa, Riders of Storm ekibini sağ tarafa alıyoruz.
Evet değerli izleyenler, hemen 1. Gemlik Motofest organizasyonunun düzenlenmesinde çok büyük emeği olan, hatta imzasını atan Gemlik Motor 16 Kulübü'nün başkanı Sayın Onur Yazar'la beraberiz. Efendim, neler söylemek istersiniz?
Riders of Storm süper.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Güzel bir etkinlik oluyor.
Eldivenler giyilmiş.
Gemlik'i tüm şehirdeki arkadaşları davet ettik. 1000'in üzerinde katılımcımız var. Fethiye'den, Balıkesir'den, Manisa'dan her yerden insanlar geldi. Yarışmalarımız var, konserlerimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hazır mıyız?
Yani bunu geleneksel hale getirmek istiyoruz mümkünse.
Sayın Yazar, 3 gün oldu. 9, bugün 10. gün ve bir de yarın.
Evet. Yarın dönüş günümüz var.
Evet, yarın, evet.
Yarın dönüş günümüz.
Ve her sene kısmet olursa aldığınız verim, etkileşim çok iyi.
Hazır mıyız?
O yüzden de devam edeceksiniz.
Tabii ki. Evet, tabii ki. İnşallah kısmet olursa o şekilde istiyoruz.
1, 2, 3.
En büyük amacımız bu. Böylelikle Gemlik turizmine de, Gemlik'i tanıtmaya da yardımcı olabiliyoruz insanlara. Yani
Gönen, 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 Gönen kazandı.
az çok alanı gezirseniz hemen hemen 13-14 farklı şehirden gelen insanlar var burada, gruplar var.
Riders of Storms ekibine teşekkür ediyoruz.
Bu şekilde bir tanıtım da oluyor ayrıca.
Zaten bundan sonra finali oynayacağız. Gönen ekibini sol tarafa, Sağ tarafa İnegöl ekibi.
Şimdi de yanımızda Lüleburgaz'dan Gemlik'e misafirimiz olan başkanımız Murat Bey'le beraberiz. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Türkiye Motosiklet Kullanıcıları Sporları Federasyonu Kültürden Sorumlu Başkanıyım. Aynı zamanda Trakya'nın nadide güzelliğiyle ün salmış Lüleburgaz'ımızın da Lüleburgaz Motosiklet Kardeşliği Derneği'nin de başkanıyım. Bugün buradayız. Gemlik 16'nın yanındayız. Gemlik halkını çok sevdik. Gezdik, dolaştık. Bizim için de değişik bir kültürel tanımı oldu. Önceden Bursa'ya gelip böyle buradan geçip gidiyorduk ama bu vesileyle de Gemlik'i de tanımış olduk. Bu fırsattan dolayı da tüm kulüp üyelerine ve başkanımıza da buradan Onur Başkanıma teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir eğlence. Biz de buna ortak olduk. Ne mutlu bize.
Evet değerli izleyenler, Motofest'in ikinci gününde birçok yerden gelen Türkiye'nin değerli misafirleriyle beraberiz. Onlardan bir tanesi İstanbul'dan gelen konuklarımız. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii Erdinç Özkoç, Kedi Yatmaz markasının kurucusuyum.
Evet.
Markamız ne yapıyor onu anlatmak istiyorum öncelikle. Motorcuların en büyük sıkıntılarından biri kedilerin motorlara yatması ve kedilere motora zarar vermesi, idrar bırakarak koku bırakması. Biz bu dertten muzdarip olduğumuz için kediler yatmasın diye onları rahatsız edecek bir kılıf tasarladık. Adı da Kedi Yatmaz zaten, doğrudan amacı belli ediyor. İsterseniz göstereyim.
Evet. Hemen.
Dikenli bir şekilde lastikli ya da kancalı sabitleyebiliyoruz. Koltuğa geçirdikten sonra, selimizi geçirdikten sonra kapattığımız zaman dikenli bir alan olduğu için kedinin yatmak istemeyeceği, rahatsız olacağı bir alan hazırlıyor ve doğal olarak kedi motor selesine yatmıyor. Bu yüzden de biz az önce saydığımız sıkıntılardan kurtulmuş oluyoruz.
Evet. Festivalimizi nasıl buldunuz?
Gayet güzel, bu birincisi düzenleniyor. Kısmetse artık her sene katılmayı istiyoruz biz de.
Peki sizler neler söyleyeceksiniz?
Merhaba. Bir de şunu belirtmek istiyorum ben. Kedilere kesinlikle zarar vermiyor. Yani hayvanlara herhangi bir zarar veren bir ürün değildir bu.
Kedi dostu.
Kedi dostudur, evet.
Evet. Festivalimizi nasıl buldunuz?
Gayet güzel, başarılar diliyorum bundan sonraki festivalleriniz için.
Evet, hemen bir hanımefendiye yaklaşıyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Neler söylemek istersiniz festivalimizle ilgili?
Valla ben ilk defa bir festivale katılıyorum. Yani şöyle görüntü olarak çok hoşuma gitti.
Nereden geldiniz?
Balıkesir merkezden geliyoruz. Biz Rotasızlar
Olarak.
Kulüp olarak geldik. Eşim rota kaptanı.
Evet.
Biz de orada üyeyiz işte. Güzel bir vakit geçirmek için geldik.
Hoş geldiniz. Gemliğimizi her sene bekleriz o zaman.
Kocaeli Gebze'den geldik. Kızıl Elma Motosiklet Derneği. Gemlik'e ilk defa geliyorum. Çok güzel, çok beğendim. Festivalde çok güzel gidiyor. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Biz beraber Kızılelma Motosiklet Derneği olarak geldik. Pendik'ten.
Ortam güzel, epey bir kalabalık. Yağmur olduğu halde bu kadar olacağını da biz de tahmin etmedik. Birinci festivaliniz, bu motosiklet festivallerin devam etmesini dileriz yani.
Sağ olun. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Kocaeli Gebze'den geliyorum ben de. Kızılelma Motosiklet Yardımlaşma Derneği'nden. İlk festivalim. Güzel bir etkinlik. Güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Motofest'e. Buyurun, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Başkan. Manisa'dan geliyorum. Salih'in kulübüyüz. Lidyans Motosiklet Kulübü. Arkadaşım
Necati Kocatürk ben de.
Siz de Manisa'dan geldiniz.
Manisa Salih'den geliyoruz, evet.
Nasıl buldunuz festivalimizi?
Harika bir festival oldu. Biz zaten çoğunlukla bütün festivallere katılmaya çalışıyoruz ve yani bu kadar yoğun olduğunu görmek hakikaten güzel.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kayboldum gecelerde ya da güldüm resimlerde bulsunlar.
Merhaba, Balıkesir'den geliyoruz. Motorcu Onlar grubu olarak. Gemliğimizi, sizin gemliğinizi güzel bulduk.
Sağ olun.
Gerçi memleket hepimizin memleketi.
Aynen öyle.
Değişik, ilk defa bakalım gecenin sonunda neler olacak.
Festivalimizi nasıl buldunuz? İlk festivalimiz çünkü.
Bence güzel.
Motorcu Onlar her yerde.
Ben Ömer Demircan, Redline Motosiklet Kulübü'nün başkan yardımcısıyım. Eskişehir'den geliyoruz. Gemlik olarak burayı çok güzel bulduk. Özellikle festivaliniz çok güzel, alanı çok güzel seçmişler yani. Hani şu manzara falan mükemmel. Biraz hava şartları kötü olmasına rağmen ama gene çok eğleneceğimize inanıyorum.
Gemlik'te birinci Gemlik Motofest organizasyonunda neler söylemek istersiniz? Nereden geldiniz?
Biz İnegöl'den geliyoruz. Organizasyon çok güzel olmuş. Yer mükemmel. Sanırım ilk senenin şeyiyle bu kadar dolmamış. Normal şartlarda seneye burası tıklım tıklım olur diye düşünüyorum. Bir de hava birazcık sanırım insanları etkiledi. Yağış dolayısıyla.
Ama yine de çok kalabalık değil mi?
Mükemmel kalabalık var diyorum ama seneye burada adım atmaya yer bulamazsınız.
Evet.
O kadar güzel olur burası.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.